Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Türkiye Büyük Millet Meclisi 19. dönem Doğru Yol Partisi Milletvekili İsmail Amasyalı'yı ağırladı. Amasyalı'nın Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü ziyaretinde Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Köroğlu da hazır bulundu.
Konuşması bitiyor, bitmedi daha. Öyle mi? Ondan sonra
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir genelge yayımlayarak cami halılarından yayılan kokular nedeniyle cemaatin camiye gitmediğinin tespit edildiğini söyleyen Amasyalı, bu konuyla ilgili firmalarının çözüm bulduğunu, buldukları bu çözümü anlatmak için Manisa'da da bir takım temaslarda bulunmak üzere kente geldiklerini söyledi.
Kaldırıyorsunuz buradan. Halı burada. Halıyı elektrik süpürgesiyle bir süpürüyorlar. Tozunu alıyorlar. İkincisi saç spreyi gibi bir spreyle spreyliyorlar. Bunun sebebi bakteri öldürüyor. Bunun sebebi lekeyi gevşetiyor.
Amasyalı cami halılarından yayılan kokunun nedeninin ıslak yıkamadan kaynaklandığını belirterek kuru temizleme yöntemiyle bunun çözümünü sağladıklarını dile getirdi. Manisa'daki bazı camilerde örnek uygulama yapacaklarını da sözlerine ekleyen Amasyalı, Başkan Ergün'ü bu uygulamayı görmeye davet etti. Manisa Belediyesi olarak camilerin çevre düzenlemeleri, temizliği gibi birçok konuda titizlikle çalıştıklarını belirten Belediye Başkanı Ergün de Amasyalı'nın cami halıları ile ilgili anlattığı yöntemi dikkatle dinledi. Cami halılarının temizliği konusunda kendilerinin de daha önce araştırmalar yaptıklarını söyleyen Başkan Ergün, ibadethanelerin temizliği için Manisa Belediyesi olarak üzerlerine düşeni yapmaya hazır olduklarını ifade etti.